Hepiniz bugün sizlerle birlikte Derya ve Berk'leri bugün yaşatıyoruz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Yani birbirlerine sevdirir arkadaş dostluk yapacağız. Öncelikle arkadaşlar ne yazık ki yani Derya'nın kursu var. Keşke kursu yani bir şey olmasaydı. Şimdi birbirlerini bir hızlı takılma bölümüne çağıracağım. Yani birbirlerini daha yakından tanısınlar. Şimdi şunun kilidini bir açayım da ben. Evet, kilit açtık. Neyse. Burada bir kilit açtık arkadaşlar. Bakalım bu neymiş. Ha, iş bölümü. Şimdi Derya ile hiçbir etkinlik yapamıyoruz. Ama bunları şimdi bir böyle yakınlaştıralım. Bunları bir şey, ilk buluşmayı yaptırmış mıydık? Evet, yaptırmıştık. Şimdi bunları daha yakından tanımaları için birbirlerine gıygıdı gıygıdı böyle bir şeyler yapacağız. Gıygıdı gıygıdı. <laughs> Yanlış duymadınız. Şimdi arkadaşlarım, ilk önce belki böyle sakaldan, bıyıktan, saçtan, kaştan böyle bir değiştirelim ya belki. Hatta bu Berk'in ilk buluşması, sizin gördüğünüze göre. İlk buluşması. O yüzden Berk'i böyle hemen gıygıdı gönder bir şey olmaz demeyeceğim. Çünkü Berk'in bugün ilk buluşması ve Berk çok heyecanlı arkadaşlar. Şimdi belki gidip şöyle yaptırmayacağım. Ay kasları gözüksün falan demeyeceğim. Ama böyle de güzel oldu. Neyse. Şimdi bunu giydirelim Berk'imize. Vay vay vay. Berk'e yakıştı. Berk'in sakallarını tamamen şu an değiştirdik ama Berk'e bayağı yakıştı. Şimdi uyumlu olmayan bir şey buldum arkadaşlar. Ben bunu videoda şey yapmıştım. Pantolon buldum. Ayarladım yani videodan önce. Pantolon buldum da. Şimdi ben bunu böyle yapsam çok saçma görünür. Böyle de tam yakışır. O yüzden bunu yaptım. Şimdi saçlar, kaşları falan her şeyi oldu. Öncelikle Berk'imizin bu güzel görünüşünü bir yapmak, kapak fotoğrafı yapmak isterim bak. Ama neyse. Neysem ama. Şimdi geçelim ve Derya'yı yapalım arkadaşlar. Kaydet ve çık. Derya'yı yapalım. <coughs> Biliyorsunuz 11. seviyede 11. seviyede ne yapacağımızı size söylemiyorum ama siz biliyorsunuz bunu. Şimdi Derya'yı değiştirelim değil mi? Derya bir güzelleşsin. Derya bir ilk buluşmanın tadını çıkarsın. Şimdi Derya mızah. Derya mızah. Mizah görünümlü. Bir. İlk önce dükkana gidelim arkadaşlar. Dükkandan Derya'ya bir şey alalım. Derya'nın düğün için hiçbir şeyi yok. O yüzden Derya'ya şimdi bir sürpriz yapacağım arkadaşlar. Bunu Derya bilmiyor tabii ki. Nereden bilecek? Ne şey diyormuşum ya, bunu giydiriyor arkadaşlar. Şaka şaka, bunu giydirmiyoruz. Kim giydirir? Şimdi arkadaşçıklar, şimdi sizinle kısa bir şey yapacağım. Ben kendim seçeceğim. Ben seçeyim. Arkadaşlar aradım aradım. Derya'ya güzel bir şey bulamadım. Ama şunu bununla bu güzel değil ama bununla neredeydi o? Neredeydi? Neredeydi? Bunun gibi bir şeydi. Bu. Ha bu. Bir tık daha kısası olabilir ama. Bu arkadaşlar. Ama daha güzel gördüğüm için bunu alıyorum. Çünkü Derya'nın da böyle saçlarını değiştirelim böyle. Bir şey olsun Derya'cık. Derya'nın soy ismini değiştirmeyi unutmuşum. Derya Arslan. Arslan mıydı? Yok, Arslan mıydı? Ha, doğru, Arslan. Arslan. Ay Arslan. Arslan. Bu kadar. Çünkü Derya artık Berk Arslan'la evli. Derya'nın soy ismi değişti ve Derya Arslan oldu arkadaşlar. Alkış alkış alkış. <laughs> Neyse şimdi yaptık DNA'sında DNA. Neyse ben bir şeyler bulayım. Arkadaşlar çok kararsız kaldım. Çok. Arkadaşlar bak burada diyor ki yani sen hangi rengi seçiyorsan seç diyor kanka. Ama ben ya burada düşünüyorum yani burada düşünüyorum ki Ya sarı ya burada çok güzel bir kızıl var. Kızıl rengini bayağı severim. Yani kızıl rengini sevmeyen kapı orada. O kadar mizah amaçlı. Şimdi burada bir sarı var, bir de kızıl var. Ben çok kararsız kaldım. Şimdi gidip de yorumlara yazın arkadaşlar, bekliyorum. Demeyeceğim, o bu da güzel. Derya Derya değil abi ya. Derya'nın kendi saçı daha güzel. Şu da güzel, bu da güzel, bu da güzel, bu da güzel, bu da güzel. Derya aslında böyle güzelmiş. Ama Derya Derya değil diyenler kendilerini biliyorlar. Aha da ben kendimi istiyorum. Derya böyle. Derya dediğin. Mesela ben buna bakınca aa Derya çok benziyor. Derya ismini çok benziyor diyor. Neyse Derya'yı da yaptık. Şimdi ben bunu bitireyim. Hadi ve çık. Derya'nın etkinliğini bitirip geleceğim. İnşallah Derya'nın etkinliği bitmiştir dedim. Dedim bunlar kim, bunları değiştirdim ben. Berk'le şey artık birbirlerini sevmiyorlar falan. Fistan. Şimdi bak bunlar birbirlerini seviyorlar. Bak bak bak. Şimdi kur yap. Kur yap. Sevgi sözcükleri söyle buna. Birbirlerinizi sevin. Birbirinizi daha çok yakınlaşın. Değil mi? Şimdi orada Sims 4'ümüzde böyle bir görüntü var. Şimdi arkadaşlar bunu kapak fotoğrafı yapmak istediğim için. Güzel be. Bunu kapak fotoğrafı yapayım mı? Yapayım diyenler, yapayım diyenler. 2, 12, 23. Ay, bir şey geldi bize. Mum geldi. Şimdi bütün şeyleri değiştireceğim arkadaşlar. Bütün şunu bekleyin, özür diliyorum. Şunun hepsini yapayım. Arkadaşlar hediye geldi. Hediye geldi. Yemin ederim. Açıyorum. Acun gibi. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Ne geldi? Ya Silmira geldi ya. Simira. Simira geldi. Simira başka bir şey. Silmira başka bir şey. Ay ama çok güzel oldular. Bir de şöyle bakayım bunlara. Dur bir de şöyle bakmayı deneyeceğim arkadaşlar. Bunu çok baktım ben bak. Dişine bak şimdi çocuğun bak. Dişine bak. Dişini görebilen var mı? Ben görüyorum bunları. Kıygıdı kıygıdı. Bıyıgıdı bıyıgıdı yapmayalım. Bir daha bakayım, bir daha bakayım. Ha ha ha. Gördüğünüz gibi Berk ne diyorsun?
Çok güzel oldular bence. Şimdi bu iki çiftimizi evlendirme zamanı falan diyor. Şunlar zaten evliler. Bakın şuraya oturunca zaten yemek ye. Neyse bunları biz yemek yedirelim ya da rahatlatalım. Bir şey yapalım işte. Ha, buraya yemek ye bence. Yemek ye. Bence karısı burada yesin, dur. Heh. Otursunlar arkadaşlar. Çünkü yemek yiyor. Ya niye? Belki bir şey oluyor. Berk kendi yerinde yemiyor. Niye? Buraya gel Berk. Ha, tek kişi yemek yiyebiliyor. Neyse. Burada birisi yemek yesin. Burada da birisi yemek yesin. Bilmiyorum işte. Yemek şimdi. Arkadaşlar şimdi ben burada Derya'nın işini bitirip geleceğim arkadaşlar. Yani Derya'nın işi vardı bir yerde, kursu var. Onu bitirip geleceğim arkadaşlar. İkinci bölümü izlemeyi unutmayın. İkinci bölümde 11. seviyede olursam çok iyi olacak. Hadi bay bay.